Kendisi paşa.
Hı hı.
Çok önemli bir paşa. Çünkü kardeşi sadrazam. Kendisi de bir bakan, bir dönemler bakanlık yapıyor. Şimdi böyle bir paşa istiyor ki buraya bir iskele yapılsın. Dönemin belediye reisleri isteğini yerine getirmeyince öfkeleniyor. Kendisi yapamıyor ama vasiyet ediyor. Bu köşk burada durmasın diye. Vidalı köşk diyorlarmış zaten ona. Sebebi de e, parçaları Viyana'dan getirtiliyor. Her bir parça orada vidalanılarak monte edilmiş.
Hı, ne emek ne emek.
Hovsep Aznavur mimar. Bu mimar aynı zamanda Balat'taki Bulgar kilisesini yapan şahıs.
Hı hı hı.
O da öyle yani monte edilerek yapılmış. Söküp götürüyorlar köşkü. Köşkün sadece evet vidalarını söküp Mısır'a götürüyorlar.
Vidalarından.
Sadece dış avlusu kalıyor. İşte bu selamlık kısmı az önce Bendegan Dairesi kırmızıyı gördük.
Evet.
Ee, Abbas Halim Paşa çok şair ve yazarları ağırladığı için felsefe geceleri, edebiyat geceleri, şiir sohbetleri hep yapılırmış burada.
Hı hı.
Çok iyi bilardo oynanmış. Mehmet Akif'le de arası çok iyi. Mehmet Akif, Abbas Halim Paşa nereye giderse,
Bu arada on sekiz Mart'a girdik.
Evet, on sekiz Mart'a girdik.
Evet.
geçti mi saat on ikiye?
Evet.
Geçti.
Oo, biri de geçmiş.
<laughs>
Geçmez mi?
Aha.
Tabii Said Halim Paşa'nın da şehit olduğunu söylemek lazım. Yani o e, şeyin sahibi Said Halim Paşa e, Ermeniler tarafından İtalya'da e, şehit ediliyor.
Evet. Ermeniler tarafından.
E, şehit edilen beş paşadan bir tanesi Enver Paşa gibi, Cemal Paşa gibi Said Halim Paşa. E, aslında tabii Ermeniler ithaf edilir. Mesela Talat Paşa da işte Sogomon Tehliryan tarafından vurulduğu söylenir. Fakat mesela en son yaptığımız araştırmalarda İngiliz belgelerinde kendisi N ve Q e, isimli iki İngiliz casusun öldürdüğü Ermenilere bıraktıkları ortaya çıkıyor. O anlaşılıyor.
Hmm.
Bu hanımı.
Aynı şekilde evet. Mesela e, Talat Paşa da yine Sogomon Tehliryan tarafından öldürülmüştür. Tabii bu e, Mehmet Akif'in son altı ayıdır aslında o e, köşkte yaşadığı ve Mısır apartmanında zaten vefat ettiği dönemde. O son altı ay içerisinde aslında Mehmet Akif'e burada yüzlerce, binlerce ondan sonra gençler, eski dostları, eski düşmanları herkes ziyarete gelmiştir. Buradan tabii on sekiz Mart'a girmişken Çanakkale şehitlerini anmak lazım.
Almadan geçmeyin. Biz de unutmuş değiliz.
Çanakkale şehitleri deyince de evet Mehmet Akif'i kesinlikle tabii ki.
Hani bu gece itibariyle, yap yani bu gece dediğim işte pazartesi gecesi itibariyle öteki gündemde e, Mehmet Akif'i konuşacağız.
Ee,
Çanakkale'den bahsedeceğiz.
Mehmet Akif'i de e, mutlaka zaten zikretmek gerekiyor.
İstiklal Marşı'ndan. Evet.
Mehmet,
Ben bir şiir okusam olur mu müsaadenizle?
Olur. Siz tamamladınız mı? Bir kısaca tamamlayıp geçelim.
Mehmet Akif'le alakalı burada çok ilginç bir şey. Mehmet Akif'in mesela yetiştirdiği nesil, yani kendisinin Kurtuluş Savaşı yıllarında biliyorsunuz köy köy, ev ev, bark bark dolaşıyor.
Hı hı.
E, hatta mesela Kastamonu'da anlatılan bir hikaye vardır. Bir gece diyor iki kişi geldiler. Ondan sonra e, Kastamonu'nun köylüleri hala konuşuyorlar bunu gidildiğinde. Ondan sonra e, biz diyor sobanın başında e, efendim ısınmaya çalışıyorduk. İki kişi geldiler. Baktık ki diyor ondan sonra kısa bir süre sonra tanıdık. Birisi Mehmet Akif'ti, diğeri de Eşref Edip.
E dedik ki diyor hemen işte efendim ısının, ayakkabılarını çıkarırken de çoraplarını çıkarttıklarında ayaklarının derileri yüzülmüştü. Bu kadar efendim şey e, koşturuyor.
Oo.
E, Mehmet Akif bin dokuz yüz otuz altıda döndüğünde Mısır apartmanına geldiğinde aslında Asım'ın nesli dediği nesil yetişmişti. bin dokuz yüz çünkü yirmi beş yılında ilk gidişi var, yirmi altıda sonra gidişi var. on bir yıllık bir dönem var. Ve o Asım'ın nesli nesilmiş meğer dediği nesil biliyorsunuz. E, kendisini defnediyor ondan sonra ve e, o devirdekilerin anlatımı e, efendim asırlardır ilk kez kendi eseriyle birlikte defnedilen şair oldu. Çünkü İstiklal Marşı okunarak ondan sonra defnedilmiş bir şairimiz ve burada enteresandır Said Halim Paşa'nın çocuklarının kendisine sahip çıkması. Çünkü e, aslında az önce ifade ettiğim gibi Said Halim Paşa E, ve o devirdeki liderlerin çoğu ondan sonra Türk asıllı olmamakla birlikte, mesela bizde hep böyle bir yanlış kanaat var. Şimdi de mesela söyleniyor. İşte diyorlar ki Çanakkale şehitliğinde işte Trablusgarp diyen, Diyarbakır diyen, Hakkari diyen yerler aslında bunlar oradaki çalışan Türk e, efendim memurların çocukları da, hayır, hiç alakası yok. Osmanlılar son dönemde bir birliktelik, bir birlik beraberlik kurmayı başarmışlar. Said Halim Paşa da o devirdeki düzgün eğitim alan insanların bir şeyi, timsali. Bu devirde ışık tutuyor aslında baktığınız zaman.
Hı hı.
Evet.
Siz efendim Mehmet Akif'ten mi okumak istiyordunuz?
Evet, ha.
Tamam.
Sebebi şu, bu şiirin sebebi. Mehmet Akif, hocam söyledi, altı ay şeyde kalmış. Mısır apartmanında, orada vefat etmiş. Mısır apartmanı kimin? Abbas Halim Paşa'nın.
Hı.
Evet.
Mısır'a gidince Hilvan Sarayı'nda kalıyor. Kimin? Yine Abbas Halim Paşa'nın. Hep Abbas Halim Paşa'nın yanında. Hep onun evinde. Heybeliada'da e, az önce yok olmuş, hani köşkü götürmüşler dedik, selamlık kısmı dedik. Oralarda hep Mehmet Akif'in izleri var.
Hı hı.
Hep kalmış oralarda. Heybeliada'da güzel günleri geçmiş. Edebiyat, şiir geceleri Abbas Halim Paşa'yla. Ama Mısır çok sıcak ve Mehmet Akif sıcağı sevmiyor. Necit Çöllerinde şiirinden de bunu anlıyoruz zaten. Mısır'a gittikten sonra yine Hilvan Sarayı'nda kalıyor. Abbas Halim Paşa'nın sarayında. Ama şöyle bir şiir yazmış. Heybeliada'ya öykünerek, yani Heybeliada'daki güzel günlerini özlemle yad ederek. Ey Heybeli iklimine kıştan çekilenler, ey Afrika Temmuz'unu efsane bilenler, ey yağ gibi üç çifte kayıklarla, kayıklarla kayanlar, ey Maltepe'den Pendik'i bir hamle sayanlar, ey çamların altında serilmiş uzananlar, ey her nefes aldıkça ömürler kazananlar.
Hı.
Siz camları örter sakınırken cereyandan, Heybeliada'dakilere sesleniyor. Biz Bodrum'a, Bodrum'a sarkar da kaçarken galeyandan, siz mercanın alasını attıkça şişerken, biz kumda çirozlar gibi piştikçe pişerken, siz Marmara afakını dürbünle süzerken, biz Poyraz'ı görsek diye damlarda gezerken, siz yelkeni açmış suyun üstünde akarken, biz küplere binmiş size hasretle bakarken, İnsaf ediniz, kopmayacak şey mi kıyamet? Elbette kopar, dinle paşam ceddine rahmet. Ben Heybeli'den vazgeçerim şimdilik ancak üç beş gün için pek hoş olur Remle'de kalmak.
Hı. Teşekkür ederiz.
Evet, rica ederim. Mehmet Akif hakikaten Heybeli'yi özlüyor. Fakat geldiğinde artık Heybeliada'ya değil, Mısır apartmanına ve orada vefat ediyor.
Hı hı.
Ee, Abbas Halim Paşa'nın köşkünde vefat et, onun evinde vefat etmiş olması da oldukça manidar.
Hı hı. E, tabii köşklerden bahsedince ve hazır az önce edebiyatçıları işte şairleri kollamış filan diye e, sözünü geçirince Aşiyan Köşkü'nü burada e, mutlaka anmamız gerekiyor. Evet. Aşiyan Köşkü aynı zamanda Edebiyat-ı Cedide Müzesi. E, Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın? Şimdi Zeki Müren, evet, sonra Candan Erçetin de söyledi.
Zeki Müren. Çok kişi söyledi de Zeki Müren meşhur etti.
Çok kişi söyledi. İşte ilk aklım tabii ki en başta.
Aha.
Şimdi e, burada son Halife Abdülmecit Efendi'nin meşhur sis tablosu da varmış. Bu gece daha önce de bir tablodan bahsettik. Çölde Av. Buradan da benim eklemem olsun. Şu Aşiyan'ı bir anlatır mısınız?
Tevfik Fikret on bir sene boyunca, sis tablosu bu. on bir sene boyunca bu köşkünün çizimiyle uğraşmış.
Ha, sis.
on bir sene. Kendisi çiziyor.
Çok güzel.
Ressam aynı zamanda aynaya bakarak çizdiği resmi vardır köşkte. Müze şu anda. Kendini çiziyor aynaya bakarak.
Hı hı.
Tevfik Fikret on bir sene köşküyle uğraşmış. Yok şöyle olsun, yok burayı beğenmedim, şu şekilde yapayım falan derken en son beğendiği şekil bu. Bir senede yapılıyor. Bir senede. on bir sene çizimi.
on bir senede çiziliyor, bir senede de yapılıyor.
Evet. Bakın balkonları böyle dört tarafı kuşatmış. Şu en sağ taraftaki oda pencerenin olduğu yere, burada görülmemiş de sağ tarafta bir kanepe var bakın yeşil.
Hı hı.
Onun sol tarafında Sokrat odası diyor ama altta kalmış o Sokrat odası, felsefe odası.
Evet. Bank.
Kendi heykeli de orada. Tevfik Fikret uzlette kalmak için burayı yaptırıyor. Yani yalnız kalmak için.
Hı hı.
Galatasaray Mektebi Sultanisi o zamanki ismiyle orada öğrencilik yapmış, müdürlük de yapmış. Aynı okulda.
Hı hı.
Ee, burada da Robert Koleji. Bunun hemen üstünde Robert Koleji vardı. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi.
Ha, kendi çizdi diye oradan bir kapıyla zannediyorum.